Merhaba arkadaşlar. Flow Builder'larda flow'ları düzenlerken onlarca, yüzlerce flow yaptığınız zaman bu flow'ları list view'lerle e, düzenleyebilirsiniz. Bazı filterlarla hangi flow'ları görmek isterseniz onları e, tablo şeklinde görebilirsiniz. Dediğim gibi çok fazla flow olduğu zaman ve flow isimleri de çok e, standart naming, naming'i kullanmadığı zaman e, bütün flow'lar arasında aradığınız flow'u bulmakta zorlanabilirsiniz. Ancak e, account'ların flow'larını ya da aktif flow'ları ya da e, değişik flow'ları categorize yaptığınız zaman çok rahatlıkla hangi flow'u görmek istiyorsanız onu bulabilirsiniz. Bugün sizlerle flow e, list view'leri hakkında e, bir video çekeceğiz. List view'ler flow'larda normal list view'lerden biraz farklı olduğu için böyle bir video çekmeye ihtiyacı duydum. Flow'lara gittiğiniz zaman arkadaşlar e, aynı şekilde account object'ine gittiğiniz zaman gördüğünüz list view'lere benzer list view'ler var. Birbirine çok benziyor. Ancak bazı e, terimleri yabancı olduğumuzu söyleyebilirim. Örneğin e, benim burada bazı list view'lerim var. Onları öncelikle silip oradan başlamak istiyorum. Şu anda bakıyorum e, şöyle list view'lerimi siliyorum. List view'leri silebiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. E, tüm list view'leri e, silmekte e, problem yaşamazsınız. Recently dışında gördüğünüz gibi ben e, çoğunu sildim. Şu anda bakıyorum, sadece iki tane var. Trigger flow'ları da sileyim isterseniz. O, bu silinmiyormuş, tamam. Şimdi diyelim ki ben aktif flow'ları bulmak istiyorum. Sadece aktif olanlar. O zaman ne yapmam gerekiyor? Öncelikle burada var olan flow'u e, clone yapmanız yeterli. E, var olan list view'ü clone yapmanız yeterli. Buna active Activated Flows diyebilirsiniz. Bu şekilde bir isim verdiğiniz zaman ve tüm kullanıcıların görmesini istiyorsanız bu önemli. Bunu seçebilirsiniz ama bunu seçerseniz diğer kullanıcılar sizin oluşturduğunuz list view'leri göremezler. O yüzden ikincisini seçiyoruz genelde. Diğerleri de görsünler. Save dediğiniz zaman bir şey değişmez. Yine bütün flow'lar burada olur. Ancak e, sağ tarafa gelip buradan e, eğer e, filter ekleyerek aktif eşittir true derseniz o zaman bütün aktif flow'ları görebilirsiniz. Şu anda burada arkadaşlar sadece aktif flow'lar var. Bakın aşağı doğru bakıyorsunuz. Sadece aktif flow'lar var. Ben e, örneğin deactivated flow'ları görmek istiyorum. O zaman tekrar ne yapıyorum? Clone yapıyorum. E, başlığı değiştiriyorum. Deactivated flows diyorum. Yine tüm kullanıcıların görmesini istiyorum. Save diyorum. Ve tabii ki filter'ı değiştirme, değiştirmeniz gerekiyor. Burada true'yu false yapıp aktif eşittir. Eğer false ise aktif olmayanları göster manasına gelir arkadaşlar. Bunu gördük. Bunu biliyoruz. Şimdi devam edelim. Diyelim ki account'a bağlı e, flow'ları görmek istiyorum. O zaman yapmam gereken tek şey diye tekrar clone yapıp Şöyle diyelim, e, account e, ya trigger by account diyebilirsin mesela. Trigger by account dediğiniz zaman yine bütün kullanıcıların görmesine izin veriyorum. Save diyorum. Bu kez aktifi kaldırabilirsiniz. Hani account'a bağlı tüm flow'ları görmek istiyorsanız aktifi kaldırın. Yeni bir filter ekleyin. Bu filtremiz arkadaşlar, bakın en aşağıda triggering object var. Hangi object flow'ları trigger yapıyor? Ona tıkladığınız zaman equals account yazarsanız arkadaşlar sadece account'a bağlı e, flow'ları bulmuş olursunuz. Şu anda gördükleriniz account'a bağlı flow'lar. Biz bunu ne yapalım? E, save yapalım. Görelim kaç tane var. Şu kadar varmış. Tekrar clone yapıp diyelim ki case'lere bağlı e, olan flow'ları bulmak istiyorsunuz. Bu objectleri değiştirebilirsiniz. Trigger by case dediğiniz zaman sadece case'e bağlı e, flow'ları görebilirsiniz. Tabii ki filter'ı değiştirmeden olmaz. Filter'a geliyorum. Buraya case yazıyorum arkadaşlar. Bu şekilde case'e bağlı flow'ları görmüş olurum. Bir tane flow'umuz varmış case'e bağlı. Bir de arkadaşlar e, bir e, tekrar clone yapalım. Size farklı bir şey göstereyim. Using e, şöyle diyelim. Using e, inactive, ya şöyle diyelim, e, using latest version diyelim mesela ya da şöyle diyelim, latest version is activated diyelim. Onu da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle e, tüm flow'ları seçeyim. Bunu yapmadan önce all flows'a girip size bir şey göstereceğim. Burada arkadaşlar e, filter'ı kapatalım. Burada arkadaşlar e, e, sütunları değiştirebiliyorsunuz. Yeni bir sütun ekleyeceğim. Burada arkadaşlar e, is using an old version diye bir e, butonumuz var. Görüyorsunuz. E, sütunumuz var. Bunu kullandığınız zaman bir flow e, eğer eski bir versiyonu kullanıyorsa onu çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Şurada arkadaşlar en sona bakın. Eğer eski bir versiyonu kullanıyorsa onu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Şu anda var mı bilmiyorum ama onu deneyeceğiz. Şimdi e, o şeyimize gelelim. Latest version is activated. Bunu siliyorum. Tekrar yapacağım. E, Home'a gidelim. All Flows'u açıyorum. Clone yapıyorum. Ondan sonra using old version diye bir isim veriyorum. Burada arkadaşlar eğer bir flow eski versiyonu kullanıyorsa onu çok rahatlıkla görebiliyoruz. Ama filter koymamız gerekiyor. Filter'ımız neydi? Filter'ımız şurada arkadaşlar is using an old version'ın true olması gerekiyor. Bu şekilde eğer bir flow'umuz eski bir versiyonu kullanıyorsa onu çok rahatlıkla buradan görebiliriz. Örnek veriyorum. Yeni bir flow yapalım isterseniz onu size göstermek için. Yeni bir flow yapıyorum. Record trigger flow olsun. Burada account object'ine bağlı olabilir. E, record is updated diyebiliriz. Burada e, hızlı şekilde updating trigger record diyelim.
Çok basit bir flow yapalım. Ve daha sonra e, diyelim ki aktif eşittir yes demişiz. Böyle basit bir flow yaptık. Bunu kaydettik. Buna kaydettik. Adına update e, account flow diye bir isim veriyorum. Şimdi arkadaşlar, bu benim ilk versiyonum. Bunu save yaptığım zaman ilk versiyon. Bunu activate yaptım diyelim ki. Sonra tekrar bir versiyon yaptım. Ama bu versiyonu update etmeyi unutmuşum diyelim ki. Ben flow'larıma gittiğim zaman refresh yapalım bakın. Bir flow'um var ve görüyorsunuz eski versiyonu kullanıyor. Bu şekilde eğer bir flow'da bir değişiklik yapılmışsa ve siz bunun farkına varmak istiyorsanız, yanlışlıkla hani unutulmuş olabilir, eski versiyonu hala devredeyse ya da sadece bilgi amacıyla onu bilmek istiyorsanız o zaman yapmanız gereken e, şeylerden bir tanesi e, bunu göstermek. Is using old version'ı göstermek, görmek ya da bir list view oluşturup oradan görmek. Onun dışında arkadaşlar, bazı flow'larımız sadece template amacıyla yapılabilir. Template amacıyla hazırlanmış flow'lar var. Diyelim ki şu flow'umuz, en son oluşturduğum flow template amacıyla yapılmış. Yani e, aktif olmayacak ama ilerleyen zamanlarda başka flow'lar oluşturmak için kullanılacak. O zaman settings'e geliyorsunuz yukarıdan Show Advanced kısmından arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Burada arkadaşlar template e, diye bir checkbox'ımız var. Onu seçtiğiniz zaman bu flow'umuz artık bir template flow oluyor ve bunu activate etmemeniz gerekiyor. Çünkü dediğim gibi ilerleyen flow'larda kullanılacak e, bir flow olduğu için bunu aktif etmenize gerek yok. Şimdi o, o yüzden ne yapacağız? Bunu deactivate yapacağız. Gidiyorum, e, nerede bulabilirim? Using old version'da vardı. Flow'umuz bu. En sağdan View Details and Versions'a tıklıyorsunuz ve bu flow'u deactivate yapıyorsunuz. Deactivate yapıyorsunuz. Nereden yapıyoruz? Hemen karşımıza çıkacak. Görüyorsunuz aktif. Ben bunu deactivate yapıyorum. Şimdi tekrar list view'lere gittiğimiz zaman template'leri eğer biz görmek istersek ya, o zaman ne yapacağız? Yeni bir e, list view yapacağız. Yani var olanı clone yapacağız. Sıfırdan oluşturmayacağız. Buna template flows adını verebilirsiniz. Tüm kullanıcılar görsün diyebiliriz. Save diyoruz ve yine sağ taraftan geliyoruz arkadaşlar. Add filter diyoruz ve burada template diye bir şeyimiz var. Bakın template, template equals true dediğimiz zaman burada sadece template olan flow'larımızı görebiliriz. Şu anda bakalım doğru mu yapmışız? Template equals true yapmışız. Bunlar template flow'larmış. Bunları görebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Daha sonra arkadaşlar, eğer bir flow triggering flow mu değil mi onu görmek istiyorsanız o zaman yine e, klonlayabilirsiniz. Bunlara trigger flows diyebilirsiniz. Yani bir triggering yaşanıyor. E, all users görsün diyebilirsiniz ve tekrar filtremizi buradan değiştirebiliriz. Burada trigger diye arkadaşlar bakın bir e, trigger diye bir e, filtremiz var. Eşittir E, buradan seçebilirsiniz. Platform event olabilir, run before save, run before delete. Gördüğünüz gibi schedule flow olabilir. Bunu kullanabilirsiniz. Yani trigger'ına göre, trigger'ına göre form trigger, bir sürü opsiyonumuz var. Diyelim ki schedule flow'ları almak istiyorsunuz. Bunu seçebilirsiniz. Record trigger, bunların hepsini seçebilirsiniz. Çünkü bunların hepsi trigger flow'lar. Bunları seçtiğiniz zaman çok rahatlıkla e, triggering flow'ları bulabilirsiniz. Hatta e, şöyle select, e, tekrar klonlayalım. Buna bu kez schedule flows diyelim. Eğer schedule edilmiş flow'larımız varsa onları da çok rahatlıkla buradan görebilirsiniz. Tek yapmanız gereken yine trigger field'ini kullanıp e, burada sadece schedule'ı seçmek. Schedule'ı seçtiğiniz zaman eğer schedule edilmiş bir e, flow'umuz varsa onu burada görmüş olacağız. Şu anda benim görüyorsunuz e, birkaç tane schedule edilmiş flow'um var. Bu şekilde arkadaşlar, eğer siz burada filter'ların içinde neler var diye bakarsanız çok rahatlıkla istediğiniz e, tarzda e, istediğiniz tarzda e, list view'ler oluşturabilirsiniz. Özellikle benim e, en çok kullandığım e, e, kullandığım list view'lerden bir tanesi contains. Diyelim ki benim e, şirketin e, flow'ları var ve şirketin flow'ları belli bir isimle e, başlıyorsa e, o zaman şöyle yapabilirsiniz. Diyelim ki e, clone yapalım tekrar. Diyelim ki işte benim Pet to Salesforce diye bir şirketim var. P T C diye. P T C, P T S Flows dediğim zaman sadece P T S flow'ları da çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Ee, eğer e, flow'ların label'larını ona göre düzenlemişseniz o zaman kullanacağınız field'iniz arkadaşlar e, label, buradan label'ı görebilirsiniz. Flow label, flow A P I, her, her şey burada. Flow description, bir sürü şey var. Flow label contains contains burada yukarıda e, bakalım contains'imiz var. Contains P T S dediğiniz zaman ya da eğer P T S'ten sonra özel bir e, şey kullanmışsanız, örneğin bu şekilde bir e, karakter sembol kullanmışsanız bu şekilde P T S'e bağlı bütün flow'ları da görebilirsiniz. Şu anda bende olmadığı için e, göremiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi bazı şirketlerde onlarca, yüzlerce flow olabiliyor. Tüm flow'ları e, görmektense biz çok özel list view'ler hazırlayarak o list view'ler yardımıyla çok rahatlıkla istediğimiz flow'a istediğimiz zamanda ulaşabiliriz.